Baran ne yaptın sen? Ya ne yaptın?
Yapmam gerekeni yaptım gülüm.
Baba ölmüşler mi?
Siz yaşıyorsunuz ya, hayattasınız ya, bu bana yeter.
Sen ne zaman geldin?
Dün gece
Bütün gece burada mıydın?
sen bilmiyor musun? Ben sensiz bir gece bile yaşayamıyorum ki. Seni hissetmeden, seni duymadan. Ne yapayım gülüm, elimde değil. Nefes alamıyorum, nefes. Hem ben sana söz vermedim. Bu kalp attığı sürece seni koruyacak diye. Ha?
Verdim.
Bak işte ben sözümü tutuyorum.
Ne ettin oğlum sen? Ne yaptın böyle?
Enişte, şu dünyada Şirin'i benden çok seven biri varsa o da bir tek sensin. Sen olsan yapmazdın aynını. Hem de gözünü kırpmadan.
Ya, yapardım yapardım ama...
Sana öyle mahcubum ki. Ama ben kızını sevdim. Allah'ıma, Kur'an'ıma hem de çok sevdim. Şuramla sevdim, biliyor musun? Biliyorsun.
Hı.
Bana güveniyorsun artık.
Güvenim.
İnanıyorsun.
İnan.
Ya Rabbi! Sana hamdolsun. Bana bugünleri gösterdin. Artık ölsem de gam yemem. Ben artık kendimi ihbar edebilirim.
Saçmalama. Buna hayatta izin vermem.
Ya gülüm, ya hele bırak.
Yapamazsın.
Şirinim, ben artık kaçak değil, bir katilim de. Bunu yapmam lazım.
Baba.
Alo. Jandarma mı? Ben aylardır aradığınız Baran Duran'ım. Kendime ihbar ediyorum. Kalender Bozoğ'un konağında 3 kişiyi vurdum. Haydi gelin beni alın. Lan yok yok, komaları değil. Aman komutanım komaları değil ya. Böyle benim ablam nasıl vurayım onu? Olur öyle şey. Ya yok Kalender. Ya Kalender Ağa'ya da değil. O da burada arkamda duruyor yanımda. Ya 3 tane şerefsizi vurdum. Hadi geliyorsunuz. Ne zaman? Ha, tamam tamam hadi siz gelin ben şey yaparım bekle.